Bizim bugünkü yemek programında bana bir tane patlıcan, fazla büyük olmasın. Varsa bir tane de kırmızı biber istiyorum. Biz bu şeylere fazla önem vermiyoruz. Yıllardır Ufuk Bey, Ayvalık'ta lokantacılık yapıyorsunuz.
Evet.
Yıllardır tanıdığım bir arkadaşımızsınız. Eskiden fast food ağırlıklı mutfağınız vardı.
Doğrudur.
Bu bizim şu anda yapmış olduğumuz çalışmada engelsiz bir Türkiye diyoruz. Aynı zamanda fast food yemeklerinin eski durumundan şu anda yemek tarzımızdaki değişiklikleri bir uzman olarak, bir bu işinde bulunan bir insan olarak nasıl bir değişiklikler oldu?
Şimdi uzun yıllardan beri bu mesleği yaptığımız doğrudur. Fast food'u geri planda bıraktık. Zeytinyağlı günde bir çeşit, iki çeşit yemek yapıyoruz. Balık üzerine biraz ağırlık verdik.
Hı hı.
Ama diğer ürünlerimize tabii ki devam ediyoruz.
Evet. Şimdi yemekle beraber bizim için toplumsal olarak bir değişiklik oldu mu? Yani sizin mesleğe başlamalı yıllar öncesinde başladınız. Yani ben 15 seneden daha fazla bu iştesiniz.
Fazla, daha fazla.
O zamanki yemek yeme tarzımızla şimdiki yemek yeme arasındaki bir fark görüyor musunuz?
Görüyorum. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. İlk önce şunu söyleyeyim. Biz devamlı yıllardan beri bu işin içindeyiz. Önceden çok basit bir şey söyleyeceğim. Hep kafama takılan bir şeydir. Çaylarda herkes şeker kullanırdı gibi.
Hı hı.
Çaylardan şekeri attık, kahvelerden şekeri attık ve fast food'u da yavaş yavaş atıyoruz.
Hı hı.
Genelde biraz daha bu işi iyi düşünen insanlar olarak, çocuklarımız için demiyorum, çocuklarımız maalesef bu konuda biraz daha duyarsız, veliler de daha duyarsız.
Hı hı. Hı
Fast food'u biraz geri planda biz bırakmak istiyoruz.
hı.
Halkımızın da bırakmasını istiyorum, o ayrı mesele.
Evet. Evet.
Ama biz yavaş yavaş daha kaliteli ürünler kullanarak mesela pizzamıza devam ederiz, tostumuza devam ederiz.
Hı hı.
Ama sulu yemekle insanlar şu an daha haşır neşir.
Evet.
Yani eskisi gibi değil.
Hı hı.
Şimdi insanlar gelip bir çorbasını içip arkadan bir sulu yemeğini, zeytinyağlı yemeğini veya bir yemeğini yemek istiyor.
Hı hı.
Bu 10 yıl önce böyle değildi.
Evet.
Veya 5 yıl önce daha farklıydı ama şu an biraz daha farklı.
Hı hı.
Ve şuna inanıyorum, fast food'u yavaş yavaş hayatımızdan sileceğiz.
Hı hı. Engelsiz bir Türkiye için ben de varım diyorsunuz.
Evet, varım diyorum.
Bugün Ayvalık'ın kurumlarından kütüphane müdürü olarak sağ olsun Ufuk Bey bizi bugün burada kabul etti.
Hı hı.
El ele vererek engellinin şu son 10 sene içinde baktığımızda nerede şu anda engelli vatandaşımız?
Valla, engelli vatandaş bilinci, engellilerle birlikte yaşama bilinci bir 10 yıl önceye göre kıyasladığımız zaman elbette ki şu an bulunmuş olduğumuz durum 10 yıl öncesine göre çok daha iyi durumda.
Hı hı.
Ancak yine de toplumumuzdaki bireylerin birçoğunda birçok alanda olduğu gibi engelli duyarlılığı ya da engelsiz bir hayat oluşturma konusunda, engellilerin elinden tutma konusunda çok da fazla bir bilinç düzeyine sahip olduklarını düşünmüyorum.
Bugün Ufuk Bey bizi sağ olsun kabul ettiler. Bizle beraber sağlıklı beslenme diyerekten.
Evet.
Onun çok meşhur bir pizzası var.
Hı hı.
Uzman yıllarda bu işi yapıyor. Beraber bir pizza yapıyoruz.
Evet.
Akabinde onunla beraber sağlıklı beslenmeye yakışır iki tane çeşit makarnamız olacak.
Hı hı.
Birisi cevizli patlıcanlı, diğeri de krem kırmızı biberli.
Evet. Evet. Güzel, sağlıklı oldu.
Kollarımızı <laughs> evet, kollarımızı sıvayalım. Ufuk Bey'in yardımıyla beraber biz de orada bir şeyler öğreneceğiz. El ele verip mutfağa girip ondan sonra bismillah.
Bu işlerinde genel olarak.
Bizim hamurumuzun büyüklüğü bu.
Evet.
Şu. Bunu tavaya yerleştiriyoruz.
Siz tabii alıştınız onun standart.
Domates salçasından yapıyoruz.
Hı hı. Sarımsağı dövüyor musunuz yoksa?
Döverek koyuyoruz. Döverek.
Yemek kadar onlar.
Marketlerde koyar mısınız kaşarı, ben koyayım mı?
Koyayım. Öyle. Onları yapabilirim herhalde. Hamur açma konusunda beğenmediniz beni ama kaşarı iyi. Nasıl yapacağız bilemiyorum.
Biraz kenara olur.
Hı hı.
Hamurumuz.
Kaşarı koklatmış oluyorlar da.
Şimdi bizim normal koymuş olduğumuz kaşar ölçüsü bu.
Evet. Mehmet tabii güzel bir şey çünkü kızartacağım için.
Biz yaptığımız kızartmalarda özellikle bunu fındık yağı kullanıyoruz.
Gel dediniz.
O yapılacak. Süper.
Zeytin bizim kendi yaptığımız zeytindir.
Evet.
Şey değil.
Cevizimiz burada.
Güzel bir haber.
Döveyim mi onu? Döverim.
Az bir şey, az bir şey.
Pizzamız bu. Vejetaryen pizzamız bu. Bunu piştikten sonra mısırı üstüne koyuyoruz.
Dedi.
Şimdi normalde 500 derecenin üstünde pişiriyoruz.
Hı hı.
Hayır.
Şimdi şu an fırın soğuk. Yani biraz daha geç pişer ama çok ısıtmaya lüzum yok. Isındığı zaman bunun çıkma süresi 8-9 dakikaysa ısındığı zaman 5 dakikada çıkar.
Bizim hazırlığımızı başladık.
Makarnayı süzdüm.
Makarnamızı haşladık. Hazır. Biber, kırmızı biberimizi kestik.
Alo.
Patlıcanımızı tuzladık. Değil mi efendim?
Evet, evet.
Başka ne yaptık burada?
Cevizimiz hazır.
Cevizle sarımsak hazırladık. Soslarımız iki tane farklı yemek olacağı için bir biberli cevizli patlıcan, bir de krem soslu makarnamız olacak. Şimdi biz arkadaşların pizzasını bitmek üzere. Biz de burada makarnamızı hazırladık. Tavaya geçiyoruz, kızartacağız. Ona göre soslarımızı hazırlıyoruz. Hazırlıklarımız bitti. Bir tava alalım.
Hemen.
O peynirlerini üçünü karıştırıp.
Labne peyniri mi yapıyorsunuz? Krem peynir dediğiniz labne mi?
Hayır, krem kaşar.
Krem kaşar.
Krem kaşar.
Hı hı.
Fransız ve Alman mutfağında olan bir peynir tarzımız var. O da burada bulunmuyor.
Evet. Hı hı.
Onunla beraber biraz köy tereyağı.
Anladım.
Bunları karıştırıp baharatından beraber o şey yapıyor.
Kaç para?
Sosumuz olacak burada. Şimdi biz burada ne yapıyoruz?
Anladım.
Birisinde biberimizi alalım. Sol tarafta o zaman kremi yaparız.
Yağlar yanıyor.
Evet.
Tavaya mı atayım?
Aynen tava yapalım.
Şimdi burada sizce biz kaç çeşit ürün çıkarıyoruz?
Pizza.
Bu kadar dükkanda başka.
Pizza çıkıyor. Patates çıkıyor. Cevizli mantı yedim ama cevizli makarna ilk edeceğim.
Bu yani mutfakta herhangi bir sınır yok.
Evet.
Ama bugün pizzada olduğu gibi de yapmış olduğumuz makarna çeşitlerinde mantarından, kreminden, işte acılı sos, her türlü sebzeyi kullanabilirsin.
Hı hı.
Yani ben almam ben.
Yaratıcı olmaktan.
Tabii ki senin evinde ne var? Bugün brokoli artmış, ona iki tane makarna ilave etmiş. Çok güzel bir yemek çıkar.
Evet.
Bunun çorbasındasından tut, sulu yemeğinden tut. Hani biz ayrıca ekstra bir şey almadan evimizdeki mevcut olanlarından böyle değerlendirelim sonra.
Önemli olan zaten şey, yani var olanları değere dönüştürmek.
Hı. Alayım onu ben. Tabii.
Yoksa
Arkanda şey var, salça var.
onu mu vereceğiz?
Onu bana ver, kırmızı sosu.
Hı hı.
Onu da ilave edelim içine.
Hepsini mi ilave edeceğiz?
Hepsini ilave et.
Biber salçası mı, domates salçası mı bu?
Bu biberle domates karışımı, özel baharat, zeytinyağı vesaire var bunda.
Hı hı.
Az bir şey su koyalım ona.
Bunun şey.
Az bir şey suyla beraber.
Hı hı.
Sen bunu biraz karıştırarak da
Patlıcanlar parçalanmasın istiyorum da.
şeyi
Ay abla bana bir kaşık verebilir misin?
siz pizzanıza geçin efendim Müdür Hanım.
Pizzamıza geçelim de şunu ben bir karıştırayım. Öyle geçelim. Çünkü daha hiç karışmadı bu.
Yardım ediyorlar bize, gördün mü?
Onlar da biz yaptık diyecekler.
Öyle mi?
Onu
Şey, şurada
Bir saniye.
bir de bu mısırları kendi ürettiğiniz mısırlardan olursa daha sağlıklı bir şey var.
Şimdi ama baharat.
Pardon.
Bunu yurt dışından getirtiyorum. 23 çeşit baharat var içinde.
Güzel.
Evet, bunu koyuyorum.
Sen
Pizzayı pizza yapan bu.
Bu baharat.
Baharat.
evet.
Yok. Yemek buralarda da yok.
Patlıcan, cevizli patlıcanımız hazır.
Çıkarayım ben, çıkarır mısınız?
Makarnayla beraber. İkincisi krem soslu. Buna istediğin şekilde baharat, maydanoz olabilir, kekik olabilir. Bu yemeğe çok güzel yakışan bir de zeytin. İster yeşil olsun, ister siyah olsun. Bununla beraber harika bir uyum sağlıyor. Lezzet açısından da birbirine çok güzel ekliyor. Burada da İtalyan mutfağında parmigiano. Dinlenmiş parmesan ve peyniri. Hafiften üstüne rendelersek tartufo denilen bir mantar türü onunla da beraber çok güzel şey yapıyor bu.
Lezzetli oluyor.
Bu da bizim sebzeli vejetaryen pizzamız.
Sizde. Çok güzel.
İçeriğini Umut Bey tekrarlarsınız.
Kaşar peyniri, domates, soğan, sarımsak, mantar, biber ve mısır.
Tamam.
Tebrik ederiz efendim.
Krem soslu, kırmızı biberli makarna, patlıcanlı, cevizli ve sarımsak soslu, salça, domates soslu makarna, vejetaryen pizza yaptık.
Hı hı. Hı hı.
İçerisinde kaşar peyniri, domates, mantar, sarımsak ve biber, soğan ve biber bulunmakta.
Soğan. Hı hı. Zeytin.
Hepsini sağlıklı ve pişirmeye özen gösterdik.
Evet.
Doğal sebzeler kullanarak.
İlk defa pizza yaptım.
Evet, ilk defa pizza yaptım. Benim için değişik bir tecrübe.
Değişik bir duygu. Engelliyle beraber mutfaktasınız. Hani bu kalkıp da sizin de aynı şekilde.
Evet.
Hani nasıl bir duygu? Bir engellinin bunu yapabilir mi? Hani eğitim almış olsa bu tarz meslekte yer alabilir mi? Yani toplumda bir engellinin bu tarz şeyleri başarılar elde edebilir mi?
Görmüş olduğum çok elemandan daha güzeldi senin şeyin.
Teşekkür ederim.
Yani tabii ki yapar. Niye yapmasın? Her şey oluyor.
Hı hı. Evet.
Ne güzel. Bak ürünlerimiz çıktı. Tertemiz mis gibi ellerinden ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Buyurun.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Buyurun.
Buyurun.